Bursada bugün ekranlarından herkese merhaba sevgili izleyenler. Bu hafta Bursalı vatandaşlara evlilik nasıl bir şeydir diye sorduk. İşte aldığımız cevaplar söz Bursalılarda.
Saygı olduğu müddetçe güzel bir şey.
Ee, peki evlendikten sonra ne değişti hayatınızda?
Her şey değişti. Hayat değişti.
Ne gibi? <laughs> Sorumluluklar arttı.
<laughs> Tabii sorumluluklar arttı. Çoluk çocuk da eş de hayata devam ediyor insanlar.
Evet.
Etmek zorunda kalıyoruz.
Aynen. Buradan eşinize ne söylemek istersiniz?
Seviyorum onu. <laughs>
<laughs>
Güzel bir şey.
Evlisiniz değil mi?
Yok. Ama bu saatten sonra güzel değil artık. Bozuldu. Eski, eski düzen yok artık.
Niye?
Erkek kadını dinlemiyor, kadın erkeği dinlemiyor. Şimdiki kadınların yüzde doksan dokuz benim mahallemde, Nilüfer'de oturuyorum ben. Sabah kahvaltısı erkeklerine kahvaltı hazırlamıyorlar, yatıyorlar on bire kadar.
Sence evlilik nasıl bir şey?
Evlilik bence nasıl bir şey? Ben hiç evlenmedim ki bilmiyorum.
Peki evlilik hakkında ne düşünürsün?
Vallahi güzel bir şeydir herhalde. Keşke evlenseydik, bir kız çocuğumuz olsaydı. Dipnot. <laughs>
O zaman buradan sesleniyorsunuz.
Tamam, kime? Taliplilerime. Önce e, kardeşim, benim evleneceğim kadınla elli bin lira şu an e, kira gelirisi olması lazım. Benim maaşım yetmez. Ev kiraları on beş bin lira. Arabası olsun.
Vallahi evlilik çok güzel bir şey.
Hı hı.
Yalnızlık Allah'a mahsustur.
Evet.
Önemli olan çiftlerin anlaşabilmesi.
Evlisiniz değil mi?
Tabii otuz sekiz senelik.
Peki evlendikten sonra hayatınızda ne değişti?
Hayatımda ne değişti? Önce hayatım düzene girdi.
Evet.
Bir sorumluluk sahibi oldum.
Hı hı.
Ne bileyim daha bir sürü şeyler.
Buradan eşinize ne söylemek istersiniz?
Onu çok seviyorum.
<laughs>
otuz sekiz yıllık evliyim ve çok seviyorum.
Ya ne kadar güzel.
Onun için Roma'yı bile yakarım ya.
Ya. <laughs> Abi Roma'yı yakarım dedi. Ben de böyle bekliyorum.
Huzur kav- huzura kavuştum, rahatladım ya.
Ya.
Rahatladım ya. Hani bekarlık sultanlıktır derler. Bekarlık rezalettir aslında.
Gerçekten mi?
Rezalettir tabii. Sen kendi yemeğini kendin yapamıyorsan, kendi yatağını kendin yapamıyorsan, kendi bulaşığını kendin yıkayamıyorsan rezalettir yani. Ee, ben üniversitede okurken yaşadık o rezaleti.
Hı hı.
<laughs> Öyle.
Ya.
E, tabii tabii. Evlilik mutluluktur yani.
Buradan buradan eşinize ne söylemek istersiniz?
Yeter. Seni seviyorum. Bambaşkadır yani. Dünyaya yeniden gelsem gene Emine'yle evlenirim yani.
Sizce evlilik nasıl bir şey?
Gayet iyi bir şey bana göre.
Ee, peki evlendikten sonra hayatınızda ne değişti?
Ee, çok şey değişti. Özellikle çocuk olduktan sonra bayağı bir şey değişti.
Ya. Buradan eşinize ne söylemek istersiniz?
Ee, eşime ne söylemek isterim? Teşekkür ediyorum. Yani benimle evlendiği için.
Evlilik güzel. E, aile kuruyorsun. Bir hayat arkadaşı ediniyorsun.
Evet.
E, evlat sahibi oluyorsun. Onların gelecekleriyle hayatını tayin ediyorsun. Böyle.
Buradan eşinize ne söylemek istersiniz?
Onu çok seviyorum.
Evet.
Süper bir şey.
Evet.
Harika.
Peki evlendikten sonra hayatınızda ne değişti?
Hiçbir şey.
Değişmemiş.
Hayır.
Düzen falan.
Zaten düzenli bir hayatım vardı. Devam etti sonuçta.
Şimdi ben buradan eşinize ne söylemek istersiniz diyeceğim de. <laughs> Eşinize <laughs>
Çok seviyorum onu. İyi ki o.